Evet dostlar. Yine bir kısa videoda, yine bir short videoda hepinize selamlar sunuyorum. Evet, dedik ya artık kısa videolar var, artık short videolar var. YouTube algoritmamızı şöyle bir test edelim, bakalım neler olacak. Şöyle her gün video atalım dedik ya, hani her gün bahsediyorum ya. Şimdi öyle videolar yine gelmeye devam ediyor işte. Geri dönüşleri de çok güzel, teşekkür ediyorum. Dün yayınladığım video bir önceki videonun çok daha ilerisinde izlenme aldı. Çok daha ilerisinde beğeniler aldı. Evet. Sevgili kardeşlerimiz Sedat'tan çok güzel geri dönüş aldık. Nihat abiden, Belçika'dan Adnan abiden çok güzel geri dönüşler aldık. Levent kardeşimden bir mukabele öyle. Destekleyenlerden Allah razı olsun diyoruz. Herkesi bekliyoruz. Evet, artık short videoya herkesi bekliyoruz. Bugünkü konu ne? Bugünkü konu yine tabii ki muhabbet. Daha çayım demleniyor. Şu an bugün çayım yok, suyum var yanımda. Şöyle hep odanın böyle stüdyo tarafını görüyorsunuz. Bugün de böyle biraz böyle yine her zamanki gibi hem böyle köşemi hem yattığım yeri görüyorsunuz. Bir gün böyle bir oda vlogu da çekeceğim. Bu da ayrı olacak. Ama o zamana kadar biraz şöyle ısınalım. Biraz şöyle amatörlüğümüz geçsin. Böyle biraz siz de merak edin odada neler var gibilerinden falan. Şimdi bugün neler yaptım? Bugün şöyle bir gezinti yaptım. Levent kardeşime gittim. Sohbet, muhabbet vallahi çok güzeldi. Çayımızı yudumladık. 2 demlik çay içtik. Üstüne Zehra teyze. Canım benim, ellerinden öpüyorum Zehra teyzemin. Yemek üstüne yemek. Nereye gidiyorsun? Gel işte otur burada, yemeğe gitme. Burada kal, 12'ye kadar otur falan derken Zehra teyzeme dedim ki bugün dedim gidiyorum ama seninle dedim özel bir röportaj yapacağım. Ve dedim ta 1990 yılından bugüne kadar dedim seninle konuşacağız dedim. Tamam dedi, söz dedi falan. Çok renkli bir kişiliktir. Onunla da güzel bir röportaj yapacağız. Evet. O da gelecek öyle. O da gelecek öyle. O da sırada. Çok projeler var kafamda. Hepsini yapacağız inşallah. Yalnız bugün bir şey keşfettim. Aslında dün keşfetmiştim ama dün videoda bunu çıkartmadım. Bugün bir şey keşfettim. Ne keşfettim biliyor musunuz arkadaşlar? Belçika'dan Adnan abi bunu tabii çoktan biliyordur da bu bizim için yeni. Ben bir gün böyle ablamla oturmuş diyordum ki ya şu Milka ne kadar güzel çikolataları var. Türkiye'de bunu Kent getiriyormuş. Kent şekerleme. Ya acaba dedim şöyle dedim bu Milka'nın dedim Nutella gibi dedim kakaolu Sürülebilir fındık ezmesi olsa dedim güzel olmaz mıydı ya, yapmamış mıdır acaba falan dedim arkadaşlar. Evet. Yapmış. Yapmış ama tabii bunu Belçika üretimi benim elimde. Adnan abiye buradan selam olsun. O kim bilir kaç yıldan beri yiyordur. Türkiye'ye gelmiş. Ben de rastladım. Dün bunu aldım arkadaşlar. Bir test yapayım diye. Şimdi gözlerinizin önünde test yapacağım. Bakalım Nutella'ya rakip mi? Nasıl? Milka'nın özellikle çilekli çikolatasına hastayım. Çilekli değil pardon, üzümlü. Nutella çılgınlığı var bende. Her İtalya'ya, Fransa'ya giden dostlarıma, arkadaşlarıma tembih ediyorum illa getirin diye. Çünkü Türkiye'deki üretimi ne kadar bu Nutella Türkiye iddia etse de İtalya, Fransa, Almanya hepsini yedim. Oradan gelenler bambaşka. Burada üretilenler çok şekerli ve çikolata tadı oradakilerle kıyaslanamaz. Şimdi huzurlarınızda bu Milka'nın sürülebilir şokellasını eski tabirle böyle deneyeceğim. Bakalım, özellikle kapağında da her tarafında belli etmiş. Demiş ki ben palm yağı kullanmıyorum. Ayçiçek yağı kullanıyorum. Bakalım neye benziyormuş. Bunu ben biraz önce açtım. Ama test etmedim. Şimdi test edeceğim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Çok güzel. Nutella tabii ki farklı bir tarafta. Ama bu bambaşka bir güzel. Yani farklı bir tat. Türkiye'dekilerle hakikaten buradaki yapımlarla kıyaslanamaz. Böyle çok farklı bir tat ya. Yakmıyor boğazınızı. O garip bir yağ böyle bu şeyi yok. Çok böyle koyu bir tarafı yok. Gayet akışkan. Ve ben beğendim. Biraz fiyatı yüksek. Buralarda satılır mı? Raflarda yerini alır mı her tarafta bilemiyorum. Ama almasını isterim. Vallahi çok güzelmiş. Beğendim. Bunu da Kos Gıda getiriyormuş. Herhalde Kent getirirse daha çok tezgahlarda, raflarda yerini alırsa herhalde o zaman çok daha fiyatı inecektir. Şöyle bir thumbnail fotoğrafı çekelim.
Evet, umarım olmuştur. Böyle bu kanalda arkadaşlar böyle garip lezzetler, yani enteresan lezzetler bulursam yine paylaşacağım sizlerle. Sonraki günlerde biliyorsunuz kahve olayına gireceğiz. Sonra bir çay demleme olayına gireriz. Bakalım hangi çayları kullanıyorum falan. Ya dedim ya, proje çok. Ama beğeninizi alırım arkadaşlar. Bir beğeninizi şöyle bir likelayın ya. Ya korkmayın ya, hiçbir şey olmaz. Likelayın. Şöyle bir likelayın. Algoritmada şöyle bir yukarılara fırlatsınlar bizi. Şöyle bir keşfetle çıkalım. Önerilenlerle çıkalım. Bakalım 50, 60, 70. Şu 1000'i geçersem her istediğim an online'dan, mobile'dan direkt canlı yayına gireceğim. Onu istiyorum. Yani 1000'i geçtiğim anda canlı yayın tikini açacak. Böyle garip garip de huyları var YouTube'un. Açtırmıyor canlı yayını 1000'i geçmeden evvel. O yüzden o durumlara 1000 abone geçmemiz lazım. Vallahi şöyle 66 izlenme, 66 beğeni falan filan böyle bunlarla başlarsak 66 izlenmeye bir bakıyorum 7 beğeni falan. Üzülüyorum vallahi. Basın like'a. Bir beğeninizi alalım arkadaşlar. Evet. Milkamızı tattık. Çaylarımıza birazdan devam edeceğiz. O da vlogumuz gelecek. Zehra teyze'de röportaj. Arkadaşlarımızla sonra röportaj. Aklımda çok projeler var. Oyun oynayacağız. Odayı ve ekipmanları tanıtacağım. Şimdi yan tarafta bir bisikletimi görüyorsunuz. Katlanır bisiklet videolarım biliyorsunuz. Vloglarım var. Onlara devam edeceğiz. İşte böyle loş ortamda ben takılıyorum. Burada iPad'imi açıyorum. Bulut hoparlörlerim var burada. Bunlardan da size bahsedeceğim. Böyle sabaha kadar böyle kendi halimde takılıyorum arkadaşlar. Evet, bugünlük de böyle olsun. Sedat dedi ki kardeşim dedi böyle videolarım çok daha canlı olmuş, daha samimi olmuş. Her akşam gelsin vallahi dedi, nöbette de izlerim falan. Gelsin o zaman dedim kardeşim, yani gelsin o zaman dedim. Şarkılar, türküler, böyle sohbetler gelecek. Evet, sizin de böyle enteresan lezzetleriniz varsa ya şunu da tatsan güzel olur, reklamını yapsan falan, ama reklam değil bu gerçi. Benim kullandığım şeyler. Reklam reklam nerede? Biz nerede şu an? Reklam nerede yani? O yüzden reklam reklam diye yazmayın. Ama Belçika üretimi Adnan abi kesin biliyordur tadını. O yüzden Adnan abi de şimdiden selamlar olsun. Bizden önce tatmıştır diye düşünüyorum. Bu akşamlık bu kadar. Sevgiler, saygılar yine benden olsun. Bugün çayımız eşlik etmedi. Bugün de suyumuz eşlik etti sizlere. Gönülden gönüle bir yol vardır demiş ya üstadlar. O yüzden gönülden gönüle bir yol olsun bu videolarımız. Yüreğinize hissedin sevgimi, saygımı. Sizleri seviyorum dostlar. Her işiniz güle güle olsun. Gidişiniz de güle güle olsun. Sizden bana selamlar olsun. Hoşça kalın.